Bugün yemek yapma sırası Volkan'da. Peki ya çöpler? Neyi nereye atmalı? Bazen bu konu biraz karmaşık olabilir. Almanya'da çöplerin geri dönüşümü evde başlar. Çoğu evde her çeşit çöp için farklı bir çöp kutusu bulunur. Böylece çöplerin çoğunluğu tekrar kullanılmak üzere geri dönüştürülebilir ya da kompost olarak kullanılabilir. Peki ama neyi nereye atmalı? Genellikle izlenmesi gereken yol şu şekildedir. Sarı bidon. Bunlar hafif ambalajlar içindir. Bu da cam veya kağıttan yapılmayan tüm ambalajlar anlamına gelir. Bazen üzerlerinde bu etiket bulunur. Siyah veya gri bidon. Evsel atık ve geri dönüştürülemeyen diğer tüm atık türleri buraya atılmalıdır. Yeşil veya mavi bidon. Bunlar kağıt atıkları ve kartonlar içindir. Ancak kullanılmış peçeteler gibi kirli kağıt atıkların buraya ait olmadığını unutmayın. Biyolojik atık veya kahverengi çöp bidonu. Bu kutular kompostlanabilir mutfak ve bahçe atıklarını atabileceğiniz yerlerdir. Dikkat! Sakın bu çöpleri plastik torba içinde atmayın. Cam şişe bidonları. Depozitosu olmayan cam şişeler için genellikle 2 veya 3 bidon vardır. Biri beyaz veya şeffaf cam için, biri renkli cam için ve bazen de kahverengi cam için ekstra bir bidon bulunur. Ayrıca alırken depozito ödediğiniz şişe ve teneke kutular da vardır. Bu depozitoları daha sonra geri alabilirsiniz. Tek kullanımlık şişe ve teneke kutular bu etikete sahiptir ve süpermarketteki geri dönüşüm makinelerine iade edilebilir. Birçok kez kullanılabilen şişelerin genellikle etiketi yoktur veya üzerlerinde böyle bir işaret bulunur ve sadece aynı ürünü satan yerlerde iade edilebilir. Görev tamamlandı. Daha fazla bilgi için sitemizi ziyaret edin: www.handbookgermany.de.